Risale-i Nur birinci vazifeyi yaptı. İki ve üçüncü vazife o kadar ehemmiyetli değil iddiası. Üstad Hazretleri elli yerde belki ahir zamanda gelecek Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın, burası önemli, üç vazifesi olduğunu, bu vazifelerden en birinci vazifenin birincisi olduğunu ve bunu Risale-i Nur'un tam ve mükemmel şekilde yaptığını, nasıl ki Deccaliyet ve Süfyaniyet bir şahs-ı manevi ise Risale-i Nur manasında Mehdiyet de bir şahs-ı manevidir. Bediüzzaman onun tercümanı olduğunu kendisi ifade ediyor. Cevap: Bediüzzaman Hazretleri ahir zamanın büyük Mehdisi üç büyük vazifeyi birden bizzat yapacaktır diyor. Gerçi her asırda hidayet edici bir nevi Mehdi ve müceddit geliyor ve gelmiş. Fakat her biri üç vazifelerden birisini bir cihette yapması itibariyle ahir zamanın büyük Mehdisi unvanını alamamışlar. Demek ki Hazreti Mehdi Aleyhisselam üç görevi birden yerine getiren, yani hem dünyanın imanına vesile olan, hem İttihat-ı İslam'ı kuran, hem de İslam ahlakının dünya hakimiyetini sağlayan kişi olacaktır. Bazıları Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın sadece bir görevi yerine getireceğini iddia ediyorlar. Üstadımız Bediüzzaman Hazretleri ise ahir zamanın büyük Mehdisi dünyanın imanına vesile olmak, İttihat-ı İslam'ı kurmak ve İslam ahlakını hakim etmek olan üç büyük vazifeyi birden bizzat yerine getirecek diyor. Biz bazı kişilerin şahsi yorumlarına değil, Bediüzzaman Hazretlerinin sözlerine itibar ediyoruz.